Merhaba arkadaşlar. İlk dersimizde Hatay'ın yöresel halk oyunları kıyafetlerinin tanıtımını yapacağım sizlere. Öncelikle erkek yöresel kostümlerinden başlayalım. Erkek kostümlerinde kullanılan yarım kol, kırmızı, yöresel işlemeleri bulunan cepkenimiz var. Cepkenin içerisinde uzun kollu beyaz gömlek, yaka detaylı. Siyah şalvar, yün çorap, başlarına takacakları başlık etrafında puşi sarılmış şekilde, bellerine kuşak olacak olarak kullanacakları puşi ve yemeni bulunmaktadır. Kırmızı deri yemeni. Kadınların kostümünde kadife üzerine gümüş işleme detayları bulunan üç etek, yine siyah kadife üzerine gümüş işlemeleri bulunan uzun kol kadife yelek, şalvar ve çorap bulunmakta, yün çorap. Bellerine gümüş işlemeli kemer. Kadınlarda da kırmızı deri yemeni kullanılıyor. Ve son olarak şöyle uygulamalı gösterelim. Kadınlarda kullanılan kırmızı kadife fesimiz var. Yazma ile süslenmiş. Gümüş işlemelerle yapılmış olan alınlık ve çiçek süslemeleri var. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki uygulama dersimizde görüşmek üzere.